İslam'a, özellikle Kur'an'a saldıranların arttığı bir dönemde Kur'an'ın bilimsel mucizelerinin ortaya çıkması Allah'ın bu saldırılara karşı mümin kullarına bir yardımı ve bir desteğidir. Kur'an'ın da birer mucizesidir. NASA'nın verilerine göre dünyanın ekvator yarıçapı 6378,5 kilometre iken kutuplardan yarıçapı 6357 kilometredir. Bu yaklaşık %3'lük bir fark demektir. İşte ayet-i kerimede uçlarından eksiltiyoruz ve uçlarından noksanlaştırıyoruz ifadeleri kutuplardaki bu basıklığa işaret edilmiştir. Eksilttik ifadesi yerine eksiltiyoruz ifadesi kullanılmıştır. Bu ifadeden anlıyoruz ki eksiltme hala devam etmektedir. Ayet-i kerimedeki eksiltiyoruz ve noksanlaştırıyoruz ifadeleri dünyanın etrafındaki bu madde kaybına işaret etmektedir. Bilim adamları Kur'an'ın bu işaretini de doğrulamış, az da olsa dünyanın etrafından sürekli bir madde kaybı oluştuğunu kabul etmişlerdir. Bir dahaki sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.